Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu yeni videomda sizlerle ne anlatacağım? Hani ne yapacağız? Hemen onu anlatalım. Arkadaşlar, şimdi bu, bu videomuzda bir kulaklık tamiri yapacağız. Şöyle gördüğünüz üzere yeni jack bağlayacağız buna. Yeni jackımız bu şekilde arkadaşlar. Yani bunda da iyi ses çıkıyor da arkadaşlar, şunun orijinal bu eski Nokia kulaklığı arkadaşlar. Bunun şöyle bir sorunu var arkadaşlar. Kamerayı bir sabitleyelim. iki dakika. Arkadaşlar şunun şu ucu telefon takacağımız zaman bazen böyle şu oynak yerinden şöyle çıkıveriyor arkadaşlar. Neredeyse şurası kopmanın eşiğine gelmiş. Şu kısmı neredeyse. Şöyle flaşı açarsam iyi anlaşılır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yine ses veriyor da orta seviyede arkadaşlar. Biz bunu ses kalitesini nasıl yükseltebiliriz onu anlatacağım bu videoda. Evet arkadaşlar, bunu nasıl ortadan kaldırmak için bunu, bunu buradan böyle kesip buraya bunu böyle nasıl bağlarız onu anlatacağım. Şu şekilde olacak. Bakalım yani bir gerekli olan malzemeleri şöyle bir sayalım sizlere arkadaşlar. Alüminyum folyo bant lazım olursa diye buraya koydum. İki tane var arkadaşlar. Bir tanesi yirmi lira olacak şekilde iki tanesini kırk lira verdim. Bunu da aynı şekilde yirmi lira. Toplam altmış liralık bir masraf var burada. Neyse şimdi kablo geçtim. Lazım olursa diye bir de burada bir tane kablo da var arkadaşlar. Lazım olan malzememiz bir, iki, üç, dört, beş. Bir de ayrıyeten bıçak makas da sayarsak yedi tane, toplam yedi tane malzememiz, malzememiz bulunmakta burada. Bu yedi tane malzemeyle nasıl şey yapılır? Ondan sonra efendime söyleyeyim, nasıl iyi bir ses çıkmasını sağlarız kulaklıktan. Sizlere onu anlatacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi ilk baştan bir kulaklığımızı kesmeyle başlayalım. Arkadaşlar bunu yine başka yerlerde kullanırız. Ondan şuradan kesiyorum bunu gördüğünüz üzere. Kestim arkadaşlar. Bu eski ucuydu gördüğünüz gibi. Bunu, bunu kenara atıp yerine bu kırmızı ucunu takacağız. Bir çakmak alıp geliyorum müsaadenizle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle flaşımızı açalım. Daha iyi anlaşılsın. Şimdi bu kısmını bir ısıtalım diyorum.
Arkadaşlar şöyle kamera açısından şöyle çok yakmamak şartıyla dumanlar da çıkıyor gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şimdilik bir bu kadar açtık. Şu örne-, örneğin şu kadar daha ısıtacağız. Bakalım el yakmama, el yakmazsak iyi. Ben şu an arkadaşlar tamamen kamera açısından bakıyorum yani. Evet. Arkadaşlar ucumuzu kestik. Şimdi burada gördüğünüz gibi hangi uçlar bulunmakta? Bir saniye arkadaşlar, yine flaşı açayım. Arkadaşlar normal yeşil, kır, kırmızı, bir de ayrıca şu yeşil kırmızıyı kenara atalım. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızılı siz yeşilli böyle bir kablomuz var. Bir de ayrıca normal tel kablomuz var. Şimdi şu dört, dört kablomuz var arkadaşlar. Bu bağlayacağımız kabloda ise üç var. Şimdi, şimdi bunu ne yapacağız? Hemen onu anlatalım. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Bunun sayesinde arkadaşlar eski kulaklıklarınızı böyle jackları bozulmuşsa örneğin buradan nasıl alınır, tamir edilir, onu gösteriyorum sizlere. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi bu kırmızı yeşilli iki, ikiyi kenara ayırıp kalan şu normal ikiyi de kenara ayırıp ilk önce bunlardan başlayacağız arkadaşlar halletmeye. Hatta gerekirse bunda bunu bağlayacağım buraya araya. Sıkıntı olmaması açısından. Biz şöyle bir kamera dışından halledelim onu.
Arkadaşlar bir videoyu durdurup geliyorum müsaadenizle. Evet arkadaşlar, hallettik. Bir üç dakika bir sürdü to- toplamda. Arkadaşlar şimdi bu ikisini birbirine bağlayacağız. Arkadaşlar artık ne kadar odaklar bilemiyorum. Şöyle yakınlamaya alalım. Arkadaşlar şu yeşil, şu ise kırmızı arkadaşlar. Biz şimdi bunun ikisini böyle birbirine bağlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle iki, dört tane kablo var burada. İkisini böyle bir bağlayıp, ikisini bir bağlayıp böyle toplam dört kablo yerine iki kablo elde edeceğiz arkadaşlar. Toparlanmış bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bu buraları bağlayacağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hallettik. Şimdi bunlar şu gördükleriniz tamam arkadaşlar. Bunlara kenara bırakıp ayrıyeten arkadaşlar şimdi kırmızı yeşil bu bunu tamam, bunu bir şekilde halledeceğiz şimdi. Arkadaşlar sonra bunun test videosunu da atacağım shorts olarak. Arkadaşlar bir en az kırk beş altmış saniyelik bir video olacak o, o da. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bağlayalım arkadaşlar. Bakalım. Bir tarafı üç kablo, diğeri dört kablo. Bakalım nasıl olacak yani. Toplam yedi kablo var burada nereden baksanız. Evet arkadaşlar, şöyle birleştirip bilerek arkadaşlar yakın açıdan gösteriyorum, iyi izleyin diye. Bakalım. Sıkın. Bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şekil bağladık. Bakalım yani bir ses kalitesine. Yani shorts olarak atacağım derken de arkadaşlar istersen bu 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 çektiğim video ile birleştirebilirim şimdi. Bu videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.